Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Evet arkadaşlar, üçüncü ünitemizle başlıyoruz. Coğrafi keşifler olacak ilk konumuz. Diğer devletlerin ve Osmanlı Devleti'nin nasıl etkilendiğine bakacağız. Olumlu mu, olumsuz mu? Şimdi coğrafi keşiflerle başlayalım. on beş ve on altıncı yüzyıl. Tamam, bin dört yüz ve bin beş yüzlü yıllarda Avrupalılar tarafından gerçekleştirilen ve yeni kıtalar, okyanuslar ve ticaret yolları, bitki ve hayvan türlerinin tanınmasına yol açan keşiflere biz coğrafi keşifler diyoruz. Haritayı da vermiş bana. Bartolomeu Dias'ın seyahati, Kolomb'un ilk seyahatinden, Vasco da Gama'nın yine seyahatinden, hepsinden teker teker bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle neden coğrafi keşifler? Ona bir bakalım. Bakın, pusulanın Avrupalılar tarafından kullanılmaya başlaması teknik bir gelişme, önemli ticaret yollarının Müslümanların elinde olması, İpek ve baharat yolu gibi, gemi yapım tekniklerinin ilerlemesi, e, coğrafya bilgisi de ilerliyor. Buna paralel olarak Avrupa'nın yeni ticaret yolları bularak gelirlerini arttırmak istemesi. Çünkü önemli yollar Müslümanların elinde, yeni bir yol arayışı olacak. Avrupa'nın on beş ve on altıncı yüzyıllarda yeni yollar bulmak, zenginleşmek ve Hristiyanlığı yaymak, bakın bu da dini bir neden. Hristiyanlığı yaymak için başlattıkları keşiflere coğrafi keşifler diyorduk. Şu şekilde açıklamış. Bartolomeu Diaz vermiş, Portekizli kendisi. Portekiz'den yola çıkıp Afrika'nın güneyini dolaşarak bin dört yüz seksen sekizde Ümit Burnu'nu buldu ve Hindistan'a deniz yoluyla ulaşma imkanı edildi. Kristof Kolombo bakalım, Cenevizli kendisi, bin dört yüz doksan ikide sürekli batıya giderek Hindistan'a ulaşacağı fikriyle yola çıktı. İki ay sonra Amerika'nın batısındaki Bahama adalarına ulaşıyor kendisi. Hatta buranın da Hindistan'ın batı bir bölgesi olduğunu sanıp yeni bir kıta keşfettiğini anlayamıyor kendisi. Vasco da Gama Portekiz'den yola çıkıp yine Bartolomeu Dias'ın yolunu takip edip Ümit Burnu'nu dolaşarak Hindistan'a ulaşan ilk Avrupalı denizci. Şöyle bunları bilmemiz gerek arkadaşlar. Kaşiflere yıldızlar koyalım. Amerigo Vespucci, Kolomb'un ölümünden çok kısa bir süre sonra İtalyan gemici Amerigo Vespucci Hindistan değil yeni bir kıta olduğunun farkına vardı. Hatta bulduğu yeni kıtaya da onun ismi verildi. Magellan, Portekizli kendisi, Güney Amerika kıyılarını takip edip yerliler tarafından öldürüldü. Bir arkadaşı var, ismi Del Cano. Yola kendisi devam etti. Hint Okyanusu ve Ümit Burnu'nu geçerek İspanya'ya geri döndü. Sefer sonucunda da bakın dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlamış oldu. Kilisenin düşüncesinin aksine dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlayan kişi oldu. Sonuçlara baktığımızda İpek ve baharat yolları artık eski önemini yitirdi coğrafi keşiflerle. Hristiyanlık geniş alanlara yayıldı. Avrupa zenginleşti. Sanata önem veren bir sınıf ortaya çıktı. Hatta Rönesans'ın başlamasına etkili olacak.
Rönesans nerede başlamıştı? İtalya'da başlamıştı. Dünyanın düz olmadığı, yuvarlak olduğu ortaya çıktı. Coğrafi keşiflere kadar dünyanın düz olduğu söyleniyordu. Kilise söylüyordu bunu. Aynı zamanda din adamlarına olan güven de azalmaya başladı. Avrupalı devletler keşfettikleri yerlerde sömürge imparatorlukları kurdular. Hatta oradan değerli madenler ve ham maddeler Avrupa'ya taşındı. Avrupa bu şekilde zenginleşmiş oldu. Yine birçok yeni bitki ve hayvan türleri de tanınmış oldu. Şimdi Osmanlı Devleti'nin etkisi bizi daha çok ilgilendiren kısım burasıdır. Elbette sebepleri, sonuçları da önemlidir ama Osmanlı'ya olan etkisini bilmek zorundayız. Osmanlı Devleti coğrafi keşiflerden çok olumsuz etkilendi. İpek ve baharat yolları önemini kaybetti bildiğiniz gibi. O zaman gelirler azalmaz mı? Tabii ki azalır. Keşfedilen yerlerden getirilen altın gibi değerli maddeler Osmanlı parasının değerini düşürdü aslında. Osmanlı Devleti de ticareti tekrar canlandırmak için ülkesinde Avrupalı devletlere kapitülasyonlar, bakın önemli bir kavram, ayrıcalık diyoruz. Ayrıcalıklar vermek zorunda kaldı. Ekonomik bağımsızlık zarar gördü ve zedelendi diye bir yorum yapabilirim buradan da. Etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki kaşifleri keşifleriyle eşleştiriniz. Şimdi birincide ne var? Kristof Kolomb'un Hindistan zannettiği Amerika kıtasının yeni bir kıta olduğunu açıklayan kişi Amerigo Vespucci. A ile eşleştirdim. İkiye bakıyorum. Şöyle yaptıklarımın üstünü çizeyim. Ümit Burnu'nu keşfeden kimdi? Bartolomeu Diaz. Ç harfiyle eşleştirdim. Hindistan'a ulaşan ilk Avrupalı denizci Vasco da Gama. B harfiyle. Dünyanın yuvarlak olduğunu keşfetmiştir. Kim keşfetmişti? Kilise düzdür diyordu. Magellan keşfetmişti. Etkinliğimizi bu şekilde yaptık. Şimdi yine bir etkinliğim var. Coğrafi keşiflerin sonuçlarına ilgili oldukları alanları işaretleyelim. Bakın bir not düşmüş. Bir sonuç birden fazla alanla ilişkili olabilir diye. Şimdi bakalım. Kiliseye duyulan güvenin azalması. Şimdi kilise dediği için dini boyutu olarak değerlendireceğiz. Dünyanın yuvarlak olduğu ispatlandı. Yine kilise düzdür demişti ama yuvarlak olduğu ispatlandı. Avrupa'da ticaretle uğraşan burjuva sınıfı ortaya çıktı. Şimdi buna hem siyasi hem ekonomiyi alabiliriz. Hristiyanlık yeni kıtalara yayıldı. Bakın yine hem dini hem de siyasi bir boyutu var. O şekilde düşünüp iki tanesini işaretledik. Not düşmüştü zaten. Yeni bitki türlerinin keşfedilmesi ekonomik kazanç sağlayacak. Papa'nın etkinliğinin azalması da hem dini hem de siyasi olarak değerlendirilecek. Akdeniz limanları Doğu-Batı ticaretindeki önemini kaybetti. O zaman ticaret diyorsa direkt ekonomiye gitmem gerekir. Keşif yapan milletler keşfettikleri ülkeleri ele geçirerek yavaş yavaş bakın sömürge imparatorlukları kurdular. Anlatacağız yine. Ekonomik ve siyasi bir etkisi de var. İpek ve baharat yollarının önemini kaybetmesi de ekonomik olarak değerlendirilecek arkadaşlar. Şimdi Rönesans'la devam edelim. Avrupa'da on beş ve on altıncı yüzyıllarda yaşanan Şöyle çizelim. Edebiyat ve güzel sanatlar, bilim ve teknik alanındaki gelişmeleri biz Rönesans diyoruz. Anlamı neymiş? Yeniden doğuş. Bakın Rönesans. Yeniden doğuş anlamına gelir. Nerede başlamıştı? İtalya'da başladı. Peki neden İtalya'da başlamıştı? Hatırlarsanız İstanbul'un fethinden kaçan bilim insanları İtalya'ya gitmişlerdi ve burada Sicilya adasında Rönesans'ı başlatmışlardı. Zamanla da bütün Avrupa'ya yayıldı. Leonardo da Vinci, Raffaello, Michelangelo, Donatello, Kopernik, Montaigne, Shakespeare gibi isimler dönemin önemli sanatçıları arasında. Şimdi notumuza bakalım. Orta Çağ'da yetişmiş olan İbn Sina, Farabi ve İbn Rüşd gibi İslam bilginlerinin kitaplarının Batı dillerine çevrilmesi de yine Rönesans'ın başlamasında etkili bir unsur. Bakın bu isimleri de bilmemiz gerekiyor. Peki Rönesans'ın nedenlerine bakacağız şimdi. Bilim ve sanatta bilgi birikimi arttı bir defa. Evet, bu Rönesans'a sebebiyet verdi. Eski Yunan ve Roma eserleri tekrardan incelendi. Burjuva sınıfının sanat ve bilimle uğraşanlara destek olması, kağıt ve matbaanın etkisiyle de bakın çok geniş kitlelere bilginin ulaşması, hatta kolaylıkla ulaşabilmesi. Peki Rönesans'ın sonuçları neler? İnsana ve insan aklına önem veren hümanizm akımı, insancıl bir akım ortaya çıktı. Bilim ve teknik alanında gelişmeler yaygınlaştı. Bakın sanayi inkılabına zemin hazırladı. Skolastik düşünce yıkıldı. Deney ve gözleme dayalı pozitif bir düşünce sistemi gelişti. Reform hareketlerinin doğmasına zemin hazırladı. Reformu da anlatacağız birazdan. Avrupa'da mimari alanda yeni tarzlar, bakın barok tarzı, yeni alanlar, yeni tarzlar ortaya çıktı. Yine birçok çalışmanın yapıldığı aydınlanma çağına ortam hazırladı Rönesans. Peki Osmanlı'yı nasıl etkiledi? Yine bizi ilgilendiren kısmı, Rönesans'ın yayıldığı yüzyıllarda Osmanlı Devleti fetih politikasıyla topraklarını sürekli sürekli genişletiyordu. on altıncı yüzyılda askeri ve ekonomik olarak dünyanın en güçlü devleti durumuna geldi. Ancak aynı gelişmeyi bilim ve teknoloji alanında gösteremedi. Bu açıdan Avrupa'nın gerisinde kalan Osmanlı gücünü arttırmak için yeni ıslahat hareketlerine başlayacak. Anlatacağız. Reform hareketlerine bakalım. on altıncı yüzyılda Avrupa'nın çeşitli ülkelerindeki Katolik Kilisesi'nde yapılan yenilik hareketine biz reform diyoruz. İlk olarak nerede başladı? Almanya'da bir din adamı olan Martin Luther tarafından başladı. Hatta Martin Luther'in hayranlarına da, onu destekleyenlere de biz Protestan adını veriyoruz. Rönesans ve reformun nerede başladığı, sonuçları, sebepleri, yine aynı şekilde Osmanlı'ya etkileri önemlidir. Bu kavramları da bilmemiz gerekiyor Protestan'ı. Şimdi nedenlerine bakalım reformun. Katolik Kilisesi'nin bozulması, e, matbaa yaygınlaşmıştı. Rönesans ve coğrafi keşiflerin bu gelişmelerin de etkisi oldu. İncil çevrildi farklı farklı dillere. Endülüjans sorununun yaşanması. Peki endülüjans neydi? Para karşılığı cennetten toprak alma işlemiydi. Şöyle yazalım.
Para karşılığı cennetten arsa almayı ifade eden bir kavramımız. Şimdi sonuçlarına bakalım reformun. Din adamları ve kilisenin itibarı azaldı doğal olarak. Avrupa'da mezhep birliği bozuldu. Eğitim öğretim biraz daha laik sisteme geçti. Kilisenin mal ve topraklarına el konuldu. Çünkü güven azalmıştı zaten. Katolik Kilisesi kendini düzeltmek zorunda kaldı ve yenilikler yaptı. Bakın bu yüzden reform diyoruz aslında. Peki Osmanlı etkileri nasıl oldu? Avrupa'da reform hareketleri yaşanırken Osmanlı'da hatırlayın padişah kim? Kanuni Sultan Süleyman yönetiminde Osmanlı en güçlü dönemini yaşıyordu. Yükselme dönemi değil mi? Bahsettik bunlardan. Avrupa'da olayları yakından takip eden Kanuni Luther'i destekledi, yani Martin Luther'i destekledi ve Haçlı Birliği'nin parçalanmasında fırsat bilerek fetihlerine devam etti. Osmanlı topraklarındaki gayrimüslimlere din ve inanç özgürlüğü sağladığı için bakın istimalet politikası hatırlayın. Önceki üniteden hoşgörü politikası ile din ve inanç özgürlüğü sağladığı için Avrupa'daki iç karışıklıklardan da çok fazla etkilenmedi. Sorumuza bakalım. Buna göre reform hareketlerinin aşağıdaki sonuçlarından hangisinin Osmanlı Devleti'ne katkı sağladı? Bakın Osmanlı'ya yararını soruyor. Reform hareketleri Katolik mezhebinde ortaya çıktığı için bu durum Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkilememiştir. Tam tersi Osmanlı Haçlı Birliği'nin parçalanmasını fırsat bilerek pek çok yeri fethetmiştir. Şimdi skolastik düşüncenin son bulması mı, Katolik Kilisesi'nin yeniden yapılanması mı, İncil'in fazla dillere çevrilmesi mi, iç karışıklıkların yaşanması mı? Hepsini okuduk. Bakın Katolik Kilisesi kendi yeniden yapılanma ihtiyacı hissederken, bu tür faaliyetlerle uğraşırken aslında Osmanlı pek çok yeri fethetti. Yani bunu fırsat bildi. Cevabımız B seçeneği olacak. Osmanlı'ya katkısı kilisenin kendi yeniden yapılandırmasıydı. Etkinliğimiz var. İfadelerden doğru olanların başındaki kutucuğa doğru, yanlış olanlara yanlış yazalım. Reform hareketleri sonucunda okullar kilisenin elinden alınarak eğitimde laik sisteme geçildi. Evet, laikleşmişti. Rönesans döneminin bilimsel gelişmeleri daha sonra başlayacak olan aydınlanma çağı ve sanayi inkılabında temellerini attı aslında. Evet. Reform hareketleri İtalya'da başladı. Nerede başladı reform arkadaşlar? Almanya'da. Peki İtalya'da başlayan neydi? Rönesans'tı. O yüzden yanlış diyorum. Osmanlı Devleti içinde yaşayan Hristiyanlar arasında Rönesans benzeri hareketler görülmemiştir. Doğru. Rönesans döneminin başlamasında Müslümanlardan öğrenilen kağıt ve matbaanın geliştirilmesiyle çok sayıda kitabın basılması etkili olmuştu. Doğru. Rönesans döneminde pek çok sanatçı, yazar ve bilim insanı yetişmiştir.
Doğru diyeceğiz arkadaşlar. Aydınlanma çağıyla devam ediyoruz. Rönesans ve Reform'un da etkisiyle on yedi ve on sekizinci yüzyıllarda Avrupa'da bilim, sanat, felsefe ve siyaset alanlarında gelişmelerin yaşandığı bu döneme biz aydınlanma çağı diyoruz. Rönesans hareketi bu akımın başlamasında etkili olmuştur. Yıldız koyalım şöyle. Bu dönemde deney ve gözleme ağırlık verilmiştir. Hatta bu çağın düşünürlerinin önemli bir bölümü akılla açıklanamayan, deney ve gözlemle ispat edilemeyen bütün bilgileri reddetmişlerdi. Skolastik düşüncenin yerini artık özgür ve bilimsel düşünce almış oldu. Avrupa'da bilim ve teknik alanında yaşanan gelişmelerde sanayi inkılabının temeli atıldı. Aydınlanma çağı düşünürleri siyaset, toplum, hukuk gibi alanlarda fikirleriyle bütün dünyayı etkilemiş oldular. Yine görüyoruz aşağıda görselleri de verilmiş. Kepler, Galileo, Newton gibi bilimle uğraşan bilginler dışında da Montesquieu, Voltaire, Jean-Jacques Rousseau özellikle bilmemiz gereken bir isim. Onlar gibi siyasal ve sosyal konularla ilgilenen fikir insanları, düşünce insanları ortaya çıktı. Hatta Fransız İhtilali'nin başlamasında da bu isimler etkin rol oynadı. Şimdi Osmanlı Devleti nasıl etkilendi bu aydınlanma çağından? Evet, Batı'da yaşanan bilimsel gelişmeler Avrupa'yı aydınlanma çağına hazırlamıştı. Osmanlı Devleti'nde ise tam tersi bir durum yaşanacak. on beş ve on altıncı yüzyıllarda eğitimde ve bilimsel eser yazımında Osmanlı zirvedeydi. Ancak on yedinci yüzyıldan itibaren biraz gerilemeye başladı. Eğitim kurumlarında da yavaş yavaş pozitif bilimlere yönelik çalışmalar azalacak arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Aydınlanma çağı ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisini yapabiliriz? Galileo kendi yaptığı teleskop ile dünyanın ve yıldızların hareketini gözlemlemiştir. O zamana kadar güneş ve yıldızların dünyanın etrafında döndüğü sanılıyordu. Galileo yaptığı bu araştırmayla gezegenler ve dünyanın hem kendi etrafında hem de güneşin etrafında döndüğünü ortaya çıkardı. Şimdi şıklarıma bakıyorum. İnsanlar yaşadıkları evrenin sırlarını keşfetmiş. Evet, bu dönemde yalnızca astronomi alanında, sadece astronomi alanı mı? Kilisenin baskıcı tutumu bu dönemde de devam etmiştir. Geçmişten alınan dersler bilimsel gelişmelere yol açmıştır. Ama burada evrenin sırlarını keşfettiğinden bahsediyor. Bilgiye göre yapmam gerekiyor. Cevabım A seçeneği. İhtilalle devam edelim. Fransız İhtilali tarihini bilmemiz gerekiyor. bin yedi yüz seksen dokuz yılında Fransa'da kral ve halk arasında bir takım problemler yaşanıyor ve yönetimde söz hakkı almak isteyen halk isyan etmeye başlıyor. Bu gelişme önemlidir çünkü yeni çağın bitmesine, yakın çağın başlamasına sebep oldu. Siyasi ve sosyal bir gelişme, yani toplumu da ilgilendiren bir, bir gelişme, bir ihtilal yaşandı. Fransız İhtilali'nin yaşanmasında aydınlanma çağında yetişen düşünürler, yasama, yürütme, yargı gibi güçlerin birbirinden ayrılması, yine eşitlik, hürriyet gibi fikirler etkili olmuştu. Bu ihtilal sonucunda Yine önemli. İnsan ve yurttaş hakları bildirisi yayımlandı. Yine eşitlik, adalet ve özgürlük fikirleri de bütün dünyaya yayılmaya başladı. Her ulusun kendi devletini kurması fikri olan milliyetçilik çok uluslu devletleri olumsuz etkiledi ki Osmanlı da bunlardan bir tanesiydi. Anlatacağız şimdi. Milli devletlerin kurulmasına neden olmuştu. Osmanlı'ya etkisine bakıyorum. Fransız İhtilali ile ortaya çıkan hangi akım? Az önce söyledik. Milliyetçilik akımından oldukça olumsuz yönde etkilendi. Şöyle belirtelim. Osmanlı Devleti'nde azınlıklar vardı, hatırladınız mı? Azınlıklar ayaklandılar ve kendi bağımsızlıklarını ilan ettiler. Eşitlik, özgürlük gibi kavramlarla Tanzimat ve ıslahat fermanlarının ilanı yine meşrutiyet yönetimine geçilerek halkın yönetime katılması, aktif olması gibi gelişmelere zemin hazırlamıştı. Şimdi sanayi inkılabına bakalım. Tarihini bilmem gerekiyor yine. bin yedi yüz ellide on sekizinci yüzyılda İngiltere'de nerede olduğunu da bileceğim. James Watt'un buharlı makineyi bulmasıyla başlayan bir süreçti sanayi inkılabı. Şimdi nedenlerine bakalım. Bilim ve teknik alandaki gelişmeler sebep oldu. Buharın yine makinelerde kullanılması, hatta görselimde de vermiş. Coğrafi keşifler sonucu gelişen sömürgecilik nedeniyle sermaye ve ham madde birikiminin artması da nedenleri arasında. Şimdi sonuçlarına bakalım. Evet, ne oldu sanayi inkılabı ile? İnsan ve hayvan gücünün yerini makine gücü aldı artık. Şehirlerde fabrikalar kuruldu. Üretilen malların fiyatları düştü. E, pek çok insan da bu mallardan faydalanabildi. İşçi sınıfı ortaya çıkacak. Şöyle yıldızlar koyalım. Ve bu sınıfın haklarını korumak için de sendikalar kurulacak. Köylerden kentlere göçler hızlandı. Büyük büyük kentler kuruldu. Buhar gücüyle çalışan lokomotifler ve çelik gemiler yapıldı. Bakın, ulaşım ve taşıma kolaylaşmış oldu. Teknolojik gelişmeler sayesinde yeni yollar ve yeni kanallar açıldı. Hatta Panama ve Süveyş kanalı gibi. Ham madde ve pazar ihtiyacı arttı. Avrupa ülkeleri olmak üzere sanayileşen ülkeler e, bu ihtiyaçlarını karşılamak zorundalar. Geri kalmış ülkeleri sömürmeye başladılar. Bunun sonucunda da sömürgecilik yarışı başlıyor ve dünya savaşları dediğimiz birinci ve ikinci dünya savaşlarının çıkmasına neden olmuştu. Peki Osmanlı etkilerine bakalım. Osmanlı yine olumsuz yönde etkilendi. Peki neden? Avrupa'dan Osmanlı ülkesine bol, ucuz ve kaliteli mallar girince ülkedeki atölyeler, el tezgahları yine aynı şekilde bu rekabete daha fazla dayanamadılar. Sanayi inkılabı ile Osmanlı'daki küçük atölyeler ortadan kalktı ve işsizlik oranı da artmış oldu arkadaşlar. Etkinliğimizi yapalım. Aşağıdaki soruları cevaplayalım. Ne zaman başlamıştı sanayi inkılabı? on sekizinci yüzyıl dedik. Hatta bin yedi yüz elli olarak tarihini geçerler.
B'ye bakalım, sanayi inkılabının Avrupa'ya etkileri nasıl olmuştu? Ham madde ve pazar arayışı ortaya çıkmıştı. Sanayi inkılabı nerede başlamıştı peki? İngiltere'de başlamıştı. Sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'nde ne gibi etkileri oldu? Avrupa'nın pazarı haline gelmişti. Sorumuza bakalım. Bu metinden hareketle hangi sonuçlara ulaşabilirim? on dokuzuncu yüzyılın ilk yarısında Avrupa'da buhar gücüyle çalışan makineler üretimi hızlandırmıştı. Sanayileşen ülkeler ham madde ve pazar ihtiyacı sonucu sömürgecilik faaliyetlerine başladı. Başta İngiltere olmak üzere sömürgecilikle güçlenen imparatorluklar ortaya çıkmış oldu. Peki Osmanlı'nın ekonomisinin çöktüğüyle ilgili bir şey vermiş mi? Metinden hareketle diyor. Vermemiş. Osmanlı Devleti'nin sömürgecilik faaliyetlerine katıldığı, yine hayır katılmadı. Sanayi inkılabının sömürgeciliği beraberinde getirdi. Evet bakın burada söylüyor. Metne göre yapacağım. Metinden hareketle Avrupa'da yeterli ham madde olmadığından yine bahsetti. Çünkü sömürgecilik faaliyeti ortaya çıktı. Cevabım üç ve dört olacak. Peki sürekli bahsettiğimiz sanayi inkılabında özellikle bunu söyledik. Sömürgecilik kavramı tam olarak neymiş, tanımına bir bakalım. Bir devletin kendi ülkesinin sınırları dışında başka devletlerin maddi ve manevi bütün kaynaklarını ele geçirmesine biz sömürgecilik diyoruz. Avrupa coğrafi keşifler sonucunda evet sömürgecilik faaliyetlerine başladılar. Sömürgeci ülkelerin başında iki ülke Portekiz ve İspanya geliyordu. on yedinci yüzyılda bunlara Hollanda, Fransa ve İngiltere'de eklendi. İngiltere özellikle başı çeken ülke olmuştu. Sömürgeci devletler zenginleşirken sömürdükleri ülkelerdeki pek çok kaynak da yok olmuştu. Osmanlı Devleti hiçbir zaman sömürgeci bir devlet olmadı arkadaşlar. Tam tersi fethettiği yerlerdeki halklara hep adaletli ve hoşgörülü yaklaştı. İkinci ünitemizde de bahsetmiştik. Yine söylüyorum, istimalet politikası vardı. Hoşgörü politikası dediğimiz kimsenin dinine, diline karışılmadı. Hatta yerli halktan ayrılmamışlardı neredeyse. Evet, bugünlük dersimiz buraya kadardı. Diğer dersimizde Lale Devri ile ve ıslahatlarla devam edeceğiz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.